Evet arkadaşlar, yine Norveçli şair Rolf Jacobsen'in şiirinden YOLLARIN SONUNA GELDİK. İngilizcesi The Roads Have Come to End Now. Ya şöyle bir şey, bu Çin'le ilgili pozitif haberle başladı her şey aslında. Çin'e altı gün vizesiz girme muhabbeti beni de heyecanlandırdı. Çünkü Çin gerçekten gezmek istediğim bir ülke. Zaten İspanya ile hedefliyordum. Yani İspanya, Çin derken liste büyüyor. Yani Portekiz var. Gidilmesi gereken ülkeler listesi büyüdü. Yine Yunanistan'a vizesiz gidebiliyoruz. Nereden baksanız iki tane içinde vizesiz gidilen ülke var. Neyse, zaten vize almakta ben zorlanmıyorum normalde. Normal koşullarda yani Fransa'ya, İtalya'ya kaç kere gittim. Ee, evet arkadaşlar, işte Paris'e gittim, İtalya'ya gittim birden fazla. Her ikisine de birden fazla gittim. İtalya'ya da Paris'e de, neyse. Fransa'da tabii çok Paris'in dışına çıkmadık ama özetle yolların The roads have come to end now arkadaşlar. Yolların sonuna geldik. Bu videoyu böyle kısa da yapabiliriz aslında. Bu kısa videoları hızlıca yükleyelim. Zaten buradan metro içinde kısıtlı zaman kaldı. Şu an on beş, belki on beş dakikaya kaldı ya kalmadı. Metroya binmek için yirmi dakika. Hızlıca bunları Goa Cafe'de yükleyelim. Henüz kapanmadıysa onlar da kapanış modunda görünüyorlar ama yani özetle her şey hızlı gelişiyor. Söylediğim gibi böyle vedalaşma seansında sizlere kitap hediye edebilirim. Ben de her tür kitap var. Yani işte değişik dillerden ama sanırım çoğunuza Türkçe kitap versem yeterli yani. İngiliz böyle çok marjinal diller bilen insan az zaten. Onlar şimdilik bende kalabilir. Yani öbür taraftan da böyle ben Antalya'dayken o iki yıllık süreçte işte on dokuz yirmi aylık süreçte sürekli Ankara'ya ne zaman geliyorsun diye soru soran insanlara şaşıyorum yani. Çünkü ben buradayken hiç arayıp sormadınız. Biraz da size küstüm. Her kimseniz ya artıya çıkın ya da tümden kaybolun arkadaşlar. Neyse. İşte bilmiyorum. Ee, evet, yarınki telefonlarda, yarınki, yarınki videolarda belki numaramı da yazarım arkadaşlar. Şu an için gerek var mı bilmiyorum. Neyse, söylediğim gibi Ankara, Antalya dışındaki videolarda numaram görünüyor. Ee, yani Antalya, Mer-, Mersin, ya Antalya, Mersin diyorum. Mersin, İzmir, İstanbul, Karadeniz videolarında genelde numaram görünüyor. Oradan görebilirsiniz. Arayabilirsiniz. Yani evet. Her şey hızlı akıyor. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Yolların sonuna geldik. Şimdilik mesaj. İyi geceler diyorum burada. Biraz daha iyi. Ya burada bir motorun ışıkları geldiği için fazla yanaşamadım da şu an motor gitmiş, neyse. Biraz şöyle şu tarafa yanaşalım, videoyu bitirelim arkadaşlar. Dua Kafe de kapanmış olabilir tabii. Kapandıysa yapacak bir şey yok yani. İyi günler. Have a nice day. Bye.